Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü aracımız Tiguan. Dün resimlerini paylaşmıştık. Zor bir araç olduğu için bugüne sarktı. Haliyle yasaklarda olunca mecburen bugünden itibaren başladık. Aracımızın kapılarını falan bitirdik. Her şeyini bitirdik. Önce yanmamış haliyle görüntü vereyim size. Işıkları bir... Muhammed, ışıkları açar mısın? Işıkları açar mısın? Kapıları görüyorsunuz. Ön torpido. Herhangi bir şekilde çıkıntı falan hiçbir şey yok. Yanmadığı zaman kimse bu arabada bir ambiyans ışığı var diye iddia edemez. Arkalar da aynı şekilde.
O airbag falan nasıl yapacağız? Airbag nasıl yanıyor mu? Var mı cihaz?
Şöyle kapatayım. Yine auto konumunda. Ön panelin olduğu yere de yaptık. Havalandırmanın oraya. Bu taraf yalnız kalmasın diye. Şeyden ışık fokus yapıyor. Düzeliyor. Kesme işlemi mecburen bazı aksamlarda oluşuyor. Ama bunu siz görmüyorsunuz. Ve size de bir rahatsızlık vermiyor. Ankara modumuz da var. Işık şiddetini kısabiliyorsunuz. Şöyle geriden alayım. Fokus yapıyor. Biz teşekkür ederiz kardeşim. Allah razı olsun. Hakan kardeşim hoş geldin.
Megane 3 hatchback 4 kapı ceplikler dahil 1500'e geliyor kardeşim. Megane 3'lere böyle uygulanmıyor zaten. Megane 3'lerinki farklı. Megane 3'lere universal dediğimiz bir uygulama yapıyoruz. Bugün bir tane aracımız var. Onunla ilgili çalışılan Chevrolet Aveo. Onun da videosunu görürsünüz zaten akşama. Işığını yükseltiyoruz. 2.5'a geliyor kardeşim. Tiguan'larda 2500 TL'ye geliyor. Aynı bu şekilde bir işlem yapıldığı zaman. Şurada durduğu zaman daha iyi oluyor.
Oraya mı geliyoruz?
Ya gerek yok. Zaten kapatıp bitireceğim. İş var ya. Renault Clio 4 fiyat vermemiş. Görmemişiz kardeşim, kusura bakma. 1500'e gelir cöplikler dahil. Bugün biraz canlı yayınımızı kısa tutacağız. Çünkü diğer aracımız var. Bir araç daha var, ona da ekran takacağız. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.